Bin abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aynen.
Bugün sizlerle beraber yeni güncellemede, P U B G Mobile'ın yeni getirdiği güncellemede e, ilk maçımıza atıyoruz arkadaşlar. Yani ben birkaç gündür oyuna girmiyordum. Yeni güncelleme gelmiş. E, Ömer'le beraber hemen ilk maçımıza atıyoruz kardeşim. Şöyle bir inen var mı? Bakayım mı? Kanka şuraya bir adam indi.
Önümüzdeki kişi atladı.
Aynen oraya bir adam indi. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın canlar diyelim. Şöyle hemen videomuza başlayalım. Kanka şu öndeki adamı halletmemiz lazım. Aa gördüm onu. Bayılttım bayılttım. Sıkıntı yok. Bunun arkadaşı da var.
Tamam, ben bug'a girdim. Geliyorum.
Tamam. Arkadaşı geliyor. Headshot yedi.
Aldım arkadaş.
Headshot yedi kanka. Önümde. Hop aldım kanka. İkisi de öldü. Geçmiş olsun. Bunları hallettim. Şuraya kar doksan sekiz bırakıyorum almak istersen.
Oynarım.
Şunun da bir lootuna bakalım ya. Ne varmış lootunda? M yedi yüz altmış iki varmış falan filan. Oyunun kasması hala düzelmemiş ya bende bu arada. Bu oyun kasma sorunu yaşayan varsa arkadaşlar yorumlara bekliyoruz.
Bende de kasıyor biliyor musun bu ara?
Sen, sen mobilsin ama kanka, senin nasıl kasıyor?
M dördün var mı? Bende de kasıyor valla.
Oo kanka bu kasma harbiden sıkıntı ya. O baya bir sıkıntı çıkartıyor yani.
Ama manyak kasıyor ha.
Hı, benim de benim de.
Erangel'da daha fazla kasıyor. Livik'te idare ediyor da.
Erangel'da aynen Erangel'da biraz daha fazla kasıyor. Aa şurada ses var.
Tamam.
Şunları bir halledelim ya kardeşim. Aa, bir dakika. O bot kanka bu arada galiba. Ama yani bot da olmayabilir yani. Livik'te belli olmuyor. Adamlar pusuyor falan ama. Bilmiyorum, bot da olabilir aslında. İki ses geliyordu.
Hmm.
Ananı satayım, korktum lan. Hain ya. Hain botçuk. Tamam, bunu da hallettiğimize göre. Arkadaşlar bakın bu arada bu güncellemede şöyle bir şey geldi. Bunu da göstereyim size de. Mesela nasıl? He bak mesela gördünüz mü? Böyle bir duvar katabiliyorsunuz. Yeni gelen güncellemede bu var yani. Değil mi? Kaç mermide kırılıyor kanka? Aa lan çok kolay kırılıyor.
Kırılıyor bu. Hmm.
Çok kolay kırılıyor ya. Biraz biraz daha sağlam yapsalarmış iyiymiş ya.
O bundan önceki güzeldi ya. O buzdan oluyordu ya.
He o şey e, Runik Runik. Runik güçlendirmesi.
Aynen Runik.
O güncellemeyi hatırlayanlar da yoruma bir yazsın ya. O güncelleme cidden o zaman bizim e, asıl rank kastığımız zamanlarda arkadaşlar.
Ondan istiyordum ben.
O zamanlar çok iyi rank kasıyorduk biz ya. Yani mesela şöyle söyleyeyim, güncelleme geliyordu. Biz güncellemeyi yani daha oynamadan weekend oynuyorduk. Güncelleme ne gelmiş ne gelmemiş umurumuzda değildi yani. Weekend oynuyorduk hep. Ulan ne zamanlardı ya. Adamlar rank kasıyor Erangel'da. Biz orada girmişiz Weekend'de Fatih olmaya çalışıyoruz. Ulan var ya. Önde ses var, ses kanka. Ee, şey e, M on altı ile mi sıktı, ne yaptı o ya? M on altı idi galiba.
Arkandayım.
Bakayım şöyle bir. Ulan bir dakika. Bakıyorum da. Kanka görünen bir şey yok ama oradan silah sıktılar eminim yani. O taraftan ben ses aldım.
Aracı alalım mı?
Aracı aslında kanka gerek yok ya.
Saldım sana.
Burada araç çok ses yapıyor.
Yok mu?
Yo yo bence boş ver aracı çünkü çok... Aa kastı bu arada. Net burada adam var kanka. Yüzde aynen bak.
Aha.
Ses var bak, gördün mü? Onu satayım. Ön taraftan vurdu. Bir dakika.
Marked a location.
Şurası o yedi baya.
Hop ona da vurdum. Ah be, bayılmadı. Bir can basayım.
Marked a location.
Arkadaşları var şurada.
Sağdan bakıyor, sağdan bakıyor kanka. Şöyle bir gösterirse o bana.
Görmüyorum. Biri bir tane yedi burada. Ya botmuş benim aldığım bot.
Ara, arada kalmayak da. Hop açılırken bir tane daha vurdum şurada. Kayada da işaret atamıyorum ya. Soldaki kayaya geçti. Tuşlarım çalışmıyor.
Ortada kalacağız gibi.
Çok kötü olur kalırsak. Of çok güzel bayılttım onu. Hemen sağdaki kanka. Soldaki açılacak ona. Şu, şu soldaki kayadakine izin verme kanka.
Marked a location.
Oradakine izin verme. Allah be geçti ya.
Güzel.
Gel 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 geriye doğru açılalım gel.
Onları oynayabiliriz.
Help!
O başkası.
Yapma be.
Sen devam oyna. Tamam, sıkıntı yok.
Tamam bir dakika. Seni kurtarabilirim şurada. Adam var. Has yapma be. Adam var kanka.
Acele etme.
Bir bomba salladım. Of! Arkada ses var. Ananı satayım, solda da adam varmış ya. Yapma be. Aha. Arka. Gördüm onu. Tamam, çok güzel bir spreyle aldım. Aa, adam koşuyor.
Ona doğru birisi.
O bayılttım bayılttım kanka.
Şurada bir bot var, onu alayım ben.
Çektin o kili, helal sana, çok güzel. Bir dakika. Orada
Şurada biri koşuyor.
Marked a location.
aynen gördüm onu, gördüm onu.
Kayanın arkasına geçti.
Kanka bu arada kasma bir tık düzeldi, altmış F P S ama bir tık bir tık düzeldi. Ananı satayım. Çok vurdum ona be. Bir sağdan açılabilir miyim?
Bu bomba gider mi? Büyük ihtimalle gitmez de.
Kaya arkası. Bir dakika kanka, ben bir sağdan bir açılırsam onun onun çok güzel bir kellesini alabilirim diye düşünüyorum. Solda da adam vardı bu arada. Solda da adam vardı kanka, bak şurada adam vardı ha.
Marked a location.
Ona çok dikkat et.
Hı. Aa, gördüm onu.
Hop, bayılttım onu, papatya. Kendine iyi bak papatya. Burada adam var.
Ses aldım. Papatyanın yanında biri var. Papatyanın yanında aşağımızda.
Hop. Aladars.
Alper'i de vurdu.
Aladars mı?
Aa, Alpars'mış.
Alper mi? Nasıl bir şeymiş bu?
Alpars. Vallahi ikimiz de başka bir şey dedik.
Alper. <laughs> Kendine iyi baksın kardeşim ya. Bir dahaki oyunlarda görüşürüz elbet yani.
<laughs>
Önde drop var. Bunlara çok sağlam oynadık ya kanka. Adamlar yani neye uğradığını şaşırdılar yani bir tık.
Nefes alamadı la.
Bir, bir tık bir tık dediler ki yani bu adamlar ne yapıyor yani, bu nasıl bir kafa yani. <laughs>
Bu adamları alın buradan.
Bakalım drop'tan ne çıkar. Aa, araç.
Ters takla atmış lan araç.
Araba adam. Onu satayım Murat, ne yaptın kardeşim? Oğlum adam var ya. Spiderman gibi çıktı önüme, Spiderman. Spiderman Murat. Bunun arkadaşı var kanka. yüzde doksan dokuz bunun arkadaşı var çünkü bayıldı.
Buralarda. Aha, bana sıkıyor.
Aynen. Bir dakika.
Oha, nereden sıktı bu?
Lan nereden sıkıyor? Bir kit basabilir miyim? Bir kit basabilir miyim kardeşim? Oo, sakin ol, sakin ol kardeşim benim, heyecan yapma. Bir dakika, onu bir görebilsek nereden sıktığını aslında. Ona göre bir yol çizeceğiz ha.
Marked a location.
Şurada bak, şu kayanın arkasında.
Tamam. Tamam o zaman. Gördüm.
Aç aç.
Bir dakika. Kanka. Ee, bir headshot iki body. Bir headshot iki body yedi. Alan çok vuracak. Bir headshot iki body yedi o benden. Alan çok vuruyor ya. Yapma be bunu bana. Öldü öldü öldü. Öldü, alanı öldü, alanı öldü. Koş koş onu.
Aha.
Vicdansız hain.
Aynen.
İçinden geçtim onun ya. Sıkıntısız.
Sportif.
Ama kanka sen de beni tek bırakmayacaktın. Şu an korkuyorum yalnızım diye. Aga be. Ben ee, yalnız bırakmasaydın iyiydi ya.
Yalnız kurt. Yaparsın.
Acaba öndeki kayanın üst tarafında olabilir mi? Ya da şu kulübe falan. Allah Allah. Nerede lan bu adam ya? Ananı satayım. Korktum.
Hı.
Kardeşim sakin ol. Bak heyecan yapma.
Nereden vurdu gördün mü?
Gördüm gördüm. Görüyorum adamı şu an. Render bug'ından görülüyor.
Aa ben de gördüm.
Yeleğim yok ama.
Evet. Orada duruyor.
Yeleğim yok. Ben ona ne yapacağımı biliyorum kardeşim. Bak şimdi. Çok vurdum. <laughs> Alana girdim. Alana girdim kardeşim. Alana girdim. Buna taktik derler. Bak şimdi şimdi sen bir güdümlü ye ya oraya. Ama abi oyun benim kazanmamı istemiyor ki. Vallahi oyun kazanmamı istemiyor kanka. Alana bak. Şu verdiği alana bak.
Alanı yine verdi karşıya.
Yakın mesafe kardeşim. Holoyu tak.
Ay.
Ya abi ya, ah be. <laughs> O kiti basabilseydim alma şansım vardı ama kanka yaktı ya beni hain.
Olur öyle.
Neyse sağlık olsun, ikinci olduk kardeşim ya.
Hain insan.
altı leş. Sende de iki var. sekiz leşle ikinci olduk. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.